Selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2 oynuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden başlayalım. Evet arkadaşlar. İnşallah animatronikleri atlatabilirim. Bir kere jumpscare yersek direkt bitiyor ki zaten. Sağa sola bakalım. İnşallah Puppet'ın müzik kutusu bir sıkıntı yapmaz. Tamam, animatronikler yerinde abi. Kameralara bakacağım ya. 2 dakika izin vermiyor bu oyunda. Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz ama part 2. Part 2 bu arkadaşlar. O yüzden bu videoyu izlemezlik yapmayın. Part 2. Çünkü. İnşallah Toy Chica'yı falan filan atlatırım. Toy Chica aşırı sıkıntı. Çok çok sıkıntı. Toy Bonnie o kadar da değil aslında. Aa, tamam. Tamam abi. Korkunç değil. FNAF 1'deki daha korkunçtu. Bonnie'nin gözleri kapkaraydı. Tamam, Toy Chica yerinde abi. Ama Toy Bonnie'ye dikkat etmek lazım. Toy Bonnie'ye dikkat. Şimdi arkadaşlar ya. Diğer videoda sonundaki şey vardı ya. Dur. Ananı. <laughs> Puppet üzerime atlıyordu. <laughs> Aldım ya. Puppet'ın müzik kutusunu unutmuştum. Ama mükemmeldi. Mükemmel. Dur. Ananı. <laughs> Videonun sonunda. Arkadaşlar. Tamam abi, şu an iyi gidiyoruz. Jumpscare yemeyiz inşallah. Yoksa video bitiyor. Üzerimize atlamazlar inşallah. Yine Google Play'den oynuyorum. A A A A M E E Google'dan oynuyorum. Ya arkadaşlar. Diyor ki ananı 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 avradını. Çıkar. Toy Chica. Tak şunu. Bir süre tak abi.
Çıkartırsam jumpscare yemem inşallah. Amin. Çok gerginim ya. Aşırı gerginim. Of. Hep toylar geliyor abi. Bir Withered'lar gelsin. Withered, Freddy Withered Chica. Ya abicim bu nedir ya? Bir Withered Bonnie, bilmem ne. Withered Foxy. Withered Foxy çok kötü yapıyor arkadaşlar. Dur, tehlike, tehlike uzakta galiba şu an. Çıkar. Yeni tehlike var. Çıkar. <laughs> Toy Bonnie'yi gördüm. Geçecek arkadaşlar, bakın şimdi. İzleyin. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Aha. Aha. Gördünüz mü? Tipe bakın ya arkadaşlar ya. Allah, neden taktım ki? Maske. Maske. Ananı. Ah. Arkadaşlar, jumpscare yediğimize <laughs> göre tekrar oynayabiliyoruz mu lan? Lan oynayamıyorum. Ya şu Wither'ı arkadaşlar oynayabilir miyiz tekrar? O zaman jumpscare yediğimize göre görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.